Heyecanlı mıyız?
Heyecanlıyız.
Berat, heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Arkadaşlar hepinize selam.
Selam.
Arkadaşlar ben Berat'la Buğra'ya çok süper bir şey aldım. Biz şimdi şurada gördüğünüz parçalar var ya. Bunu birleştirince ne ortaya çıkacak?
Uçak.
Hem de nasıl bir uçak biliyor musunuz arkadaşlar? Motoru var, şarjı var. Attığın zaman 15-16 saniye havada uçuyor. Ondan sonra düşüyor. Sonra tekrar atıyorsun, tekrar uçuyor.
Çok güzel.
15 defa falan atabiliyorsun. Hazır mısınız?
Hazırız.
Arkadaşlar siz de hazır mısınız bu uçağı yapmak için? Hazır olan arkadaşlar hemen videomuza kocaman bir like atsın. Kanalımıza abone olsun. Başlıyoruz. Berat başlıyoruz. 3, 2, 1. Paket açılsın. Arkadaşlar sizce bu uçak uçar mı? Uçar diyenler hemen videomuza kocaman bir like atsın. Uçmaz diyenler de like atsın. Bence uçacak.
Bence de uçacak.
Çok güzel uçacak. Evin içinde bir deneriz.
Uçak tamamlandı.
Tamamlandı mı?
Tamamlandı.
Nereden çalışıyor bu?
Nereden mi?
Ya hangi düğmesi?
Ben biliyorum ama verirseniz göstereyim.
Berat buldun mu?
Bak şuradan.
Çalıştır bakayım Berat.
Bas.
Bas. Vay sesine bak. Getir bakayım Buğra. Baksana pervanesi nasıl dönüyor. Çok hızlı dönüyor.
Süper.
Uçar mı bu Berat sence?
Uçak.
Hadi deneyelim.
Atıyorum.
At be.
Atıyorum. Attım. Berat vallahi bu çok güzel uçuyor. Ama dışarı çıkarmamız lazım.
Deneyelim.
Bas bakayım.
Atoy bir yere bıraksana yere.
Allah!
Oo, çok güzel uçuyor.
Nerede? Nereye gitti uçak?
Arkanda.
Biz bunu hemen dışarıda uçurmaya gidiyoruz. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi Berat dışarı gidiyoruz.
Hadi o zaman koş koş Berat koş.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Uçak çalışsın. Berat çok heyecanlı. At bakayım. Berat uçağın peşinden koşma, tamam mı? At bakalım Buğra.
Aa, başka yöne doğru gitti. Dur, bir dakika dur.
Allah Berat dur. Tekrar dene.
Ay.
Vay süper uçuyor. Bir de ben atabilir miyim?
Atabilirsin.
Ver bakalım. Bak şöyle atacağız bak. Hop indi aşağı, gördün mü? Hazır mısın Buğra?
Hazırım.
At bakalım, çalıştır. At. Çakıldı uçağımız arkadaşlar. Tekrar deniyoruz. Gitti. Tekrar deniyoruz. Hadi bakalım. Gene uçmadı. Niye uçmuyor uçağımız Berat?
Evet, uçuyor uçağımız.
Alçaktan uçuyor.
Son kez deniyoruz. Ve uçağın şarjı bitti. Berat'a çarptı uçak. Arkadaşlar bu uçağımız çok güzel. Yalnız bunun şarjı azaldığı için uçuramadık.
Motoru güçsüz olduğunda uçmuyor.
Motoru güçsüz olduğunda uçmuyor. Ama iki defa çok güzel uçurduk.
Çok güzel uçurduk valla.
Vallahi çok güzel uçurduk. Bir defa da Berat uçursun mu ya?
Uçursun al.
Hadi bakalım. Berat uçur bakayım.
Uçur al.
Çalıştır. At Berat.
Olmaz.
Aa, olmadı Berat.